Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra soru çözümlerine devam ediyoruz. Hemen sorumuzu okuyalım. ABC dik üçgeni şeklindeki bir kağıt C noktası etrafında ok yönünde 120 derece döndürüldüğünde A noktası D noktası ile çakışıyor. Yani bize ACD açısı 120 derece verilmiş. BCD'nin doğrusal olduğunu biliyoruz. O halde BCA açısı 60 derece olmaktadır. ABC üçgenine baktığımızda bir açı 90 derece, bir açı 60 derece, bir açı da MA derece. Yani MA derecesi ne olmaktadır? 30 60 90 üçgeninden 30 derece olmaktadır. 30 60 90 üçgenini biliyoruz. 30'un karşısı x diyelim, 90'ın karşısı 2x olur. 60'ın karşısı ise yani AB kenarı x kök 3 olur. Şimdi ABC üçgeni C noktası etrafında 120 derece döndürüldüğümüz zaman ABC üçgeni ne yapıyormuş? A açısı D açısının üzerine geliyor. Yani AC kenarı CD kenarına eşit oluyor. AC kenarı 2x, CD kenarı 2x. CD kenarı aynı zamanda 12. Yani 12 eşittir 2x, x eşittir 6 bulduk. Bizden istenen ABC kağıdının bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir? ABC üçgeninin alanı bir dik üçgen olduğu için taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani dik kenarların çarpımı bölü 2. Dik kenarlarda ne var? X var. X kök 3 var ve bölü 2 alandan geliyor. X değerimiz 6 idi. 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2. 6 kere 6 36. 2'ye böldüğümüzde 18 kök 3 yapar. 18 kök 3 cevabımız Denizli. Anlamadığınız kısmı lütfen yorumlarda belirtiniz arkadaşlar.